Günaydın. Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Hayat size zevk veriyordur. Ben şimdi hazırlandım. Maskemi de taktım. Kardeşim beni almaya geldi. Aşağıda bekliyordur. Büyük ihtimalle gelmiştir artık. Ee, şimdi onunla beraber bir çarşıya gideceğiz. Ufak bir iki işimiz var. Onları halledeceğiz. Daha sonrasında tekrar evimize geri döneceğiz ve beraber bir günümüzü vloglayacağız. O zaman eve geldiğimizde görüşürüz.
Eve geldim. Şöyle çarşıya çıktığımı söylemiştim ya, çarşıya çıkınca şöyle e, Balıkesir'de Platinum diye bir yer var. Bir züccaciye gibi bir yer. Oraya uğradım. Aldıklarımı şöyle hemen lavaboya bırakacağım. Onlar yıkanacak. Bu da çöpe gidecek. Balkona hemen bunu atayım. Şöyle bir tane tava aldım. Böyle Gürkan'la ikimize kadarken hemen böyle bir yumurta kırmaya veya bir menemen yapmaya veya bir şeyler ısıtmak için diye. Çünkü benim tavalarım biraz büyük e, boyutu. Bu yirmi dörtlük sanırım. Evet, yirmi dörtlük. yirmi dört santimlik bir tava. Böyle hemen Gürkan'la ikimize böyle. Hatta yirmi ikiliği mi yirmi dörtlüğü mü alsam diye çok gittim geldim. Hadi dedim yirmi dörtlüğü alayım, gene büyük oldu ama neyse. Böyle bir tava aldım. Bir tane de biraz fışkırtı yapacak. Böyle çok minnoş bir şey aldım. Bunu görünce eminim siz de çok beğeneceksinizdir. Ee, hemen göstereyim. Bakın, ta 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 tam. Çok güzel görünmüyor mu? Bu bir bal kavanozu. Şöyle üzerine arısı olan şöyle bir kapak ve içerisinden böyle tahta bal koymak için. Ee, böyle bir şey bu da. Biz balı çok tüketiyoruz kahvaltılarda. Özellikle böyle yulaf yaptığım zaman içerisine koymak için bu benim her zaman böyle tezgahımın üzerinde duruyor. Tabii bunun da dibinde kalmış. Ee, ilave etmem gerekiyor. Böyle cam kavanozda durduğu zaman ben bunu içerisinden metal kaşıkla alıp dökmek zorunda kalıyorum. Dedim böyle bir şey alayım. Sürekli bunun içerisinde dursun. Bunu bunun içine boşaltırım. Hem sürekli böyle bunun içerisinde durur, hem de balımın içerisine metal kaşık girmemiş olur. Yani bilmiyorum, metal kaşık balın içerisine girdiğinde e, öldürüyormuş mu? Öyle bir şeyler duymuşum. Tam hatırlamıyorum ama sağlıklı olmadığını biliyorum. Öyle söyleyeyim. Şimdi şunların altındaki etiketleri çıkartacağım. Ve bunları hemen elimde yıkayacağım. Ve yerine koyacağım.
En nefret ettiğim şey de şu etiketlerin altında kalıyor ya, parçacıklar asla çıkmıyor. Neyse, yıkanırken artık tellerim. Bu Kosova'nın bir ürünüymüş. Bu arada fiyatını da göstereyim size şöyle. otuz liraymış bu bal kavanozu. Böyle bu ikisini almış oldum. Şimdi bunları yıkayacağım ve yerleştireceğim. İçerisine balımı falan koyarım artık bunun. Yarın öyle tüketiriz. Ee, şimdi ben evime geldim. Biraz evde bir iki yapmam gereken işler var. O işlerimi hallederim. Daha sonrasında yemek yapacağız tabii ki günün menüsü olarak. Ama ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yok inanın. Bir üst tarafta pek bir şey yok, onu biliyorum. Çünkü market alışverişi yapmadığımız için yok. Yani market değil aslında, pazarlık yapmadığımız için yok. Ee, bir manav kısmına gitmem gerekiyor. Ee, derin dondurucuya bakacağım. Bakalım derin dondurucudan ne çıkacak. Derin dondurucuyla artık bugünü kurtarabilirsek kurtarırız. Bir şeyler yaparım. Ee, artık akşamüstü, akşam üzeri değil, akşam Gürkan'ın iş çıkışına doğru ben de aşağı inerim. Gelme saatine doğru ben de aşağı inerim. Gürkan'la artık manavdan bir şeyler alırız. Bir de peynirciye gitmemiz lazım. Evimizin arka tarafında bir tane peynirci var. O peynirciye gidip oradan yarın veya yarından sonrası için peynir almamız gerekiyor. Normalde ben evde yalnız olduğum zamanlarda kahvaltı yapmadığım için peynir de tüketmiyorum. Ama e, Gürkan biliyorsunuz hafta sonu sokağa çıkma yasağı olduğu için Gürkan tabii ki cumartesi pazar evde. O yüzden peynir tüketilir diye düşündüğüm için peynir almaya gitmemiz lazım. Onu da Gürkan'ı beklerim. Onunla da beraber gideriz. Önce peynir alırız. Sonra da artık aşağıdan manavdan bir şeyler alır. Öyle çıkarız. Ama umarım bugünü kurtaracak bir şeyler vardır dolapta. Zira markete inmek istemiyorum şu an için. Şimdi ben buraları bir toplayayım, yıkayayım. Sonra sizinle gene görüşelim.
Evet, şimdi kendime şöyle sade bir Türk kahvesi yaptım. Bir kahve içmek istedi canım. Hem dedim biraz dinlenirim, hem bir kahve içeyim. Makinemizi hemen yıkattıralım.
Kahvemden yudumlarken size şu oyunu göstermek istedim. Ben bunu dün akşam marketten aldım. Evimizin altındaki markete gelmiş böyle. Seri bir ve seri iki olarak vardı. Ben birinci serisini değil ikinci serisini almak istedim. Anlat bakalım, bu oyunu eminim birçok kişi biliyordur. Şöyle açmaya çalışacağım tek elle. Başarılı olamıyorum. Hı. Şöyle bakın, içerisinde kartlar var. Biz hatta bunu dün akşam oynadık. Bayağı da eğlendik. Ee, evet, dün akşam hatta şu iki kart bana çıkmıştı. Bunları ben anlatmaya çalışmıştım. Böyle güneş banyosu mesela yazıyor. Güneş banyosunu anlatabilmek için bu aşağıda verilen beş tane şu kelimeleri kullanmadan, şu beş kelimeyi kullanmadan güneş banyosunu anlatmaya çalışıyoruz. Şu trompeti anlatamamıştım hatta. Ee, handball var. Bir de kuru iftira var. Böyle güzel bir oyun, eğlenceli bir oyun. Hem e, böyle eğleniyorsunuz hem de kelime dağarcığı açısından da güzel oluyor. Biz vallahi dün akşam bunu bayağı gülerek oynadık, zevk alarak oynadık. Güzel yani, böyle kalabalıkla eminim daha da güzel olacaktır. Biz dün akşam, ben, eşim ve kardeşim vardı dün akşam bizde. Kardeşimle oynadık. Böyle bayağı eğlendik. Güzeldi. Belki seri iki var ya şu an bende. Bunun belki seri birini de alırım, bilmiyorum. Bakalım. Böyle. Şimdilik ben kahvemi içiyorum. Derin dondurucumda tavuk varmış böyle. Ee, bu ne denir buna? Tavuk sarma mı diyorlar? Yani böyle kemiksiz, göğüs değil ama <laughs> kemiksiz but tarafından sarma deniyor sanırım. Ondan varmış. Ee, onu çözdürdüm. Böyle küçük küçük şöyle kuşbaşı gibi dilimledim gördüğünüz gibi. Üzerine bir yemek kaşığı kadar kekik koydum. Bu arada anlatmaya başladım direkt ama ne yemek yapacağımı size söylemedim. Bugün menümüzde e, tavuk dünyasının kekiklimi var. Evet, bugün tavuk dünyası kekiklimi yapacağız. Böyle lezzetlere artık gerçekten e, özlem duyuyoruz. Evet, koronadan dolayı malum dışarılarda yemek yenmiyor artık. Evlere söylesek de insanın çok fazla o da içine sinmiyor. Ama tabii böyle şeyleri de özlemiyor da değiliz. Tabii ki özlüyoruz bu lezzetleri de. Tavuk dünyasının kekiklimini yapacağım. Tavuk etlerimi ben dolabımdan çıkarttım. İşte çözüldü. Onları böyle dilimledim ve üzerine bir yemek kaşığı kadar kekik koydum. Kekiklim olduğu için malum. Ama Yani son kekiğimi kullandım. Bu kadar kekiğim kalmış. iki yemek kaşığı koymanızı tavsiye ediyorum eğer yaparsanız bunu. Şimdi malzemelerimi sırayla şöyle içerisine dökeceğim. Sarımsak tozu kullanıyorum ben. Böyle sarımsak tozumu döküyorum içerisine. İstiyorsanız siz sarımsağın kendisini de kullanabilirsiniz. Şöyle biraz bir çay kaşığı kadar da karabiber tuzunu koydum. üç yemek kaşığı zeytinyağı koydum ve şimdi biraz küçük sırlar var tabii ki. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da sirke koyuyorum. Bende elma sirkesi var. Annemin kendisinin yaptığı. O yüzden ben elma sirkesi kullandım. Siz artık elinize ne varsa onu kullanırsınız. Bunu böyle güzelce karıştıracağım. Bütün baharatıyla, tuzuyla şöyle güzelce bir tavuklar özleşsin, içerisine çeksin. Ben biliyorsunuz bunu derin dondurucudan çıkarttığım için biraz geç çıktı doğal olarak. Eğer siz bu menüyü yapmaya karar verirseniz bunu sabah yapın. Sabahtan hazırlayın ve dolaba o şekilde atın ki böyle bir en az bir üç saat falan dolapta böyle dursun. İçini güzelce çeksin. O şekilde daha da lezzetli oluyor, emin olun. Ama benim tabii ki o kadar fırsatım yok. Ben bir saat kadar bekletebileceğim sadece. Neyse, öyle de güzel olur. Şimdi ben bunu böyle güzelce karıştıracağım. Bütün malzemeleri birbiriyle özleşsin. Bütün baharatlarını tavuk şöyle bir emsin. Sonra kızartırken tekrar görüşürüz.
Evet, süpürgemi bitirdim. Şimdi e, banyoma geldim. Vileda için kova hazırlayacağım. Vileda için kova hazırlayacağım ne ya? Yerleri silmek için Vileda'ya su. Aa. Yerleri sileceğim. Vileda'mı doldurdum. Deterjanımı koyacağım şimdi içerisine. Söyleyemedim nedense. E, yüzey temizleyicisi şu. A B C'nin yüzey temizleyicisini kullanacağım. Kokusu çok güzel gerçekten. A B C bayağı kendini güzel geliştirdi. Bundan kullanacağım. Normalde böyle şey yapıyordum yüzey temizleyicilerimin içerisine. Ee, suyun içerisine, kovanın içerisine yani daha doğrusu. Ee, çamaşır suyu ya da şöyle işte virüsler, mikroplar artık öyle söyleyeyim, bakterileri öldürsün diye böyle e, deterjanlar da kullanıyordum. Fakat onları kullandıktan sonra ekstradan bir de yerleri sonrasında birkaç tur, tek bir turda da değil, birkaç tur bununla sildikten sonra bir de duru suyla silmem gerekiyor. Çünkü böyle bu yaptığını fark ettim. O yüzden artık bunları kullanmıyorum. Sadece o şeyle sileceğim. A B C'nin yüzey temizleyicisiyle sileceğim. Hazır buraya gelmişken e, yerleri silmeye başlamadan önce yerleri silmeye başlamadan önce hemen klozete ve lavaboya dökeyim. Ben yerleri silerken klozet ve lavaboda böyle biraz çamaşır suyunda beklesin. Hadi gidelim o zaman.
Evet, şimdi geldim dış kapının önüne. Süpürgemi yaptım, viledamı yaptım, klozetimi, lavabomu yıkadım. Zaten gördünüz sanırım, evet gördünüz lavabomu yıkarken. Bir postada makineye çamaşırlarımı attım. Şimdi şununla şey yapacağım. Dış kapıyı, zili falan güzelce bir silmek istiyorum. Bezimi değiştirdikten sonra da evin <laughs> evin içindeki kapılı, kapıların kapı kulplarını sileceğim. Şöyle bir Cif'in şeyi var ya, virüs ve bakterileri yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzunu öldürürmüş. Bununla bir kapı kollarını sileyim diyorum. Bunu iki günde bir falan, üç günde bir falan yapıyorum. Eskiden her gün yapıyordum ama artık sanırım bu koronaya alıştık ve sıkıldık. O yüzden artık e, eskisi gibi tedbirkar değiliz. Hiçbirimizin olduğunu düşünmüyorum. Neyse çok konuşmayayım. Şimdi ben kapıyı hemen başlayayım, tekrar devam edeyim. Çünkü saat altı oldu. Artık Gürkan bir yarım saat sonra falan gelir.
Kalk Hilal, yoruldun ama kalk. Burada paketler gelmiş, kargo gelmiş. Şimdi ilk önce şu kapıyı. Kapımı sildim ama siz de gördünüz, kapının önüne e, damacanayı çıkartmıştım. Suyumuz bitmişti. Sucu getirmiş, damacanayı kapının önüne koymuş. İki tane de kargo gelmiş. E, günün ikinci kargosu oldu. Az önce de gelmişti. Onları size göstermedim. Henüz gösteririm. Onları da bir dezenfekte edip içeri öyle alayım şimdi. Şununla benim elim, kolum, <laughs> ayağım, her şeyim bu. Şimdi bununla dezenfekte edeceğim ilk önce kapının önüne. Yemek yapmaya başladım. Şöyle şuraya e, makarnamın suyunu koydum. O kaynadı. <laughs> Ta ocakta battı. E, biliyorsunuzdur tavuk dünyasındaki e, makarnalar biraz sarı olur. Onun sırrı da suyuna zerdeçal koymaktan geçiyor. Burada da ım, tavama yağımı koydum ve bayağı kızdırdı. Şimdi tavuklarımı kızgın tavanın kızgın yağın içerine atacağım ki su çıkartmasın, sulanmasın yani tavuk. Şöyle elimle hızlı hızlı. Kekiklimin artık altını kapattım, hazır. Burada da makarnalarımız da hazır sayılır. Suyunu çekti. Ben süzmedim çünkü suyunu çekti, yani tam geldi suyu. Ben kalan kremadan içerisine de ilave ettim. Şimdi bunu güzelce karıştıracağım.
Yemeğimizi yedik, mutfağımızı topladık derken size şimdi gelen kargoyu göstermek istiyorum. Ee, kapıyı silerken ben de sizinle beraber gördüm. Kapıya kargo poşetlerini bırakmışlardı. Şunlar bugün gün içerisinde geldi. O sizin gördüğünüz kargoda bunlar yoktu zaten. Bunlar e, öğlen saatlerinde geldi. Bu Elidor'un böyle bir saç kremi. Elvin Levinler'in. Ha, bu evet, bunun reklamını gördüm. Elvin Levinler oynamıştım. Bu silikonsuz bir saç kremiymiş. Saç kremine ihtiyacım vardı. Bunu aldım açıkçası, bilerek almadım yani, ilk defa kullanacağım. Bu da Dali'nin e, kolay tarama saç spreyi. Eğer e, saçlarınız çok çabuk böyle şey oluyorsa, dolanıyorsa, zor tarıyorsanız bunu alabilirsiniz. Ben onu kullanıyorum ve kokusu gerçekten çok güzel. O Dali'nin bildiğimiz bebek şampuanı kokusu bunda da var. O kokuya bayılıyorum. Bunların dediğim gibi ikisi sabahtan öğle saatlerinde hatta gelmişti. Şimdi gün içerisinde gelen kargoları tekrar göstereyim size. Bir tane şöyle bir kargomuz geldi. Bu, bunu biliyorsunuzdur. Yüz yıkama. Yüz yıkama, yüz temizleme daha doğrusu. Yüz temizleme fırçası. Şöyle şu tarafı. Daha böyle şey, ne denir buna? Silikon gibi. Yani fırça. Küçük küçük. Burada da böyle bir fırçası var. Bununla cilt temizliği yapmak için böyle bir fırça. Ee, burada da makasını da getirdim hatta etiketlerini kesmek için. Bunu da Gürkan almış. Benim haberim yoktu. Şöyle benim için almış bunu. Bir tane sivit böyle kapşonlu falan. Gayet güzel bence. Evin içinde de giyilir, dışarıda da giyilir. Bunu Elsiva'dan almış. Bunun fiyatı böyle gördüğünüz gibi yetmiş liraymış. Bunu getirdim buraya. E, makineye atarım diye getirdim. Bu makineye gidecek. Hatta şöyle etiketini keselim. Bunu denemedim bedenini. Ama olur yani. Bayağı bol. Sa- salaş bir şey zaten. Model olarak da salaş. Bedeni de olur. Bunu hemen kirli sepetine gidecek. Bir de şöyle. Bu da rol. Şöyle paketini keseyim, ondan sonra göstereyim size. Bu da rolün antiseptik solüsyonu. Böyle. Ee, ben korona girdiğinden beri sürekli biz bunu kullanıyoruz evde ve iş yerinde de aynı şekilde. Dükkana da bunlardan alıyorum. Ee, bu Markayı özellikle tercih ediyoruz. Bunu birkaç farklı eczaneden aldım. İşte dezenfektan almaya gittiğimde bir, birkaç farklı eczane de bunu önerdi. Yani bu markanın antiseptiğini önerdi. Ee, dezenfektan değil yani, bu antiseptik diye geçiyormuş. Dezenfektanla antiseptik arasında ne fark var bilmiyorum ama sanırım bildiğim kadarıyla antiseptiğin e, elinizi koruma süresi daha uzun. Yani dezenfektan anlık ama bunun dört beş saat kadar bir eli koruma özelliği varmış diye biliyorum. Ne derece doğru değildir, doğrudur değildir bilemiyorum tabii ki. Bunu şimdi içeriye koyacağım.